İş gazetecilere düşmesin. Nokta. Eğer insanların ağızlarından çıkanları kulakları duymuyorsa veyahut bin düşünüp bir konuşmuyorlarsa, o insanlar en kibar tabirle düşüncesizdirler. Ve dünyanın hiçbir yerinde herhangi makamda oturmayı hak etmiyorlardır. Mesela birileri direkt deseler ki satılık kalemler var, bunu kendilerinin veya kendilerinin icraatlarını desteklemeyenler için dedikleri açıktır. Peki, o ağır lafların sahipleri o ithamlarla iddialarda bulunduklarıyla yerleri değişseler, kendilerinin veya kendilerinin her icraatlarını gözleri kapalı şekilde köle gibi alkışlayacak mıydılar acaba? Şayet evetse, o zaman demokrasi lafları ağızlarda sakız bile olmaması lazımdır. Yok hayırsa, hangi ruh halleriyle kalemlere ağır hakaretlerde bulunuluyor? Biliyorsunuz kalemlere hakaret her makam ve kesimden. Bundan önce de söylendiydi ve yarın da söylenecek. Peki gazetecileri dövenler kimlerden cesaret alıyorlar diye sormazlar mı insana? Ha maddiyat ve makam için parti ve insana tapan bazı satılık kalem ve insanlar var, o doğru. Onları herkes çok net şekilde bilir. Fakat benim çileden çıktığım konu başka. Mesela bir örnekle ne demek istediğim net anlaşılır. Mustafa Kemal Atatürk'e hakaret, Türklüğe ve Türklere her türlü zulüm edenlere sesini dahi çıkarmazlar. Ama ve lakin kendilerinin ve kankalarının yanlışlarını eleştirenlere bazı kelimesi bile denmeden hakaret ederler. Artı, bazı kelimesi eklenmeden bazı kalemleri hedef alarak ağır hakaretler dürüst kalemlerin zoruna gider. Dürüst kalemlere hiç kimse dolayı yönden ve direkt hakaret etme lüksüne sahip olamaz. Hele ki, ataların makam görevlerini reddedenlerin torunları ve evlatları ise. Hele ki, kanının son damlasına kadar Türk milliyetçisi ise. Hele ki, daha çocukken ülkesi ve Türk milleti için uykusu kaçan Türk evlatları ise. Hele ki, ayaklarına gelen fırsatları Türk milleti için ellerinin tersiyle iten kalem gibi yürekler ise. Dürüst kalemler kimsenin kuyruğuna kapılacak şerefsiz olmadılar ve olmaya da hiç niyetleri yoktur. Herkes başkan, kral ve padişah olabilir. Bu normaldir. Ama insanlıktan, adamlıktan ve kadınlıktan çıkmışlar dürüst kalemlerin dünyasında anormaldir ki, bunlar Türkiye Cumhuriyeti'ni ve Türk milletini şahsi menfaatleri için beş kuruşa pazarlayan karakterlerdir.
Eğer dürüst kalemler sabırlarını taşıranlara susmaya devam ediyorlarsa, asla savunmasız olduklarından değildir. Dürüst kalemlerin makamda gözleri yok ve onun içinse tavır almanıza da gerek yoktur. O yerlerde gözleri olsaydı bugün başka yerlerde olurdu. Dürüst kalemler sadece kara toprağı düşünür ve Türk milletinin geleceği dışında hiçbir konu umurunda değildir. Artı, Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan herkese yalvarıyorum. Huyunuzla halkı germeyerek birbirinize düşürmeyin. Halkın hiçbir emeğini gasp etmeyerek parasını ve hürriyetini çalmayın. Keyfinize göre anayasa çıkartmayın. Adaleti hiçbir ayrım yapmayarak baskı altında kalmadan hukuk çerçevesinde dağıtın. Milleti olumsuz yönde etki yapacak senaryoları kabul etmeyerek programlar yapmayın. Hiçbir şekilde taraf tutmayarak gerçekleri yazın ve doğru haber yapın. Yalandan ve iftiradan uzak durarak doğruları yazın ve söyleyin. Hiçbiriniz hiçbir biçimde ikiyüzlü olmayın. Diliniz beka lafı ederken gönlünüz hain olmasın. Hayal ederken gerçekleri görün. Cuma'ya gitmeden evvel gerçek Kur'an-ı Kerim'i anlayarak okuyun. Tarih anlatmadan önce tarihi tarafsız araştırın. Çarşı pazar ve marketten çıktıktan sonra paranın değerini ölçün. Koltuğa talipseniz veya oturduysanız, kendinizi düşünmeyip hiçbir ayrım yapmayarak, sadece Türk milletini her manada hayırlı düşünerek yaşayın. Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu laik Türkiye Cumhuriyeti topraklarında yaşayan hiçbiriniz alçak, hain, ahlaksız, maske yüzlü, şerefsiz, nankör, hırsız ve Türk düşmanına ajan olmayın. Olanlar ise bu topraklardan defolup gitsin. Yani görevinizi Türk görenek ve geleneklere göre yapın ki, dürüst gazetecilere de fazla iş düşmesin.